Ay kesik, yol urgan bu gece. Bin yıllık bir yağmur toptan yağmış gibi. Tevrat'tan bir yaprak kopmuş, ölüme bulaşmış akşam yemekleri. Bu gece eşsiz bir duvar devrilmiş. Şurada burada rüzgar yamyamları türemiş. Gümüşlü horoz gürültüleri işitilmiş. Ben bu gece çok çıraklık ettim. Yarılan yağmura, aşılanan ateşe. İnsanları birden gökyüzüne ayarladım. Gecede bir göz oldum, bir sabah doğurganı. Bu gece ölüler şehri terk etmiş. Otomobil tekerleğindeki hava gibi ateşin üstünde bir toprak kar. Mezarları bir şimşek ikiye bölmüş sanki. Bu şehir yerden bile ağır bu gece. Altında bir tek ölü olsun kalmamış. Ölenlerdir incelten, hafifleten oysa. Uçacakmış gibi yapan şehirleri. Ay kesik ve ben yiğit bir kabir eriticisi. Geceleri dolan üstün ve tembel bardak. Cami dolaylarında, sur kapılarında, toprak kaçkını ölülerin, toplayan ölülerini.